Tabela kimin? Bilmiyorum ama arsa bizim arkadaşlar. Tabela kimin olduğu bilmiyorum. Üstüne başka birininmiş, üstüne getirmiş başka bir emlakçı yapıştırmış. Onun üstüne başka bir emlakçı daha numarasını koymuş. Burayı daha önce tanıtmıştım arkadaşlar size. üç yüz kırk altı metrekare arsa içerisinde Akbük merkezdeyiz. Denize sekiz yüz metre mesafede müstakil villa projemiz. Arsa bizim bu arada. Tabela kiminse artık alırlar herhalde. Güzel bir villa projemiz arkadaşlar. üç artı bir ayrı mutfak, dubleks olacak burası. Triplex değil. Ön tarafta güzel bir havuzumuz olacak. Garajımız olacak kendine ait. İstenirse garajın üstü kapatılabilir. Akıllı sistem, panjurlu, ses ve ısı yalıtımlı güzel bir villa yapacağız. Doğayla iç içe arkadaşlar. Çevreyi bir gösterebilirsek. Hemen karşı tarafta yine villalar var. Şu an arsanın tam ortasındayım. Arka tarafa doğru gidiyor. Bu ağaçları geçen videoda da söylemiştim. Söküp köşelere dikeceğiz. Ağaç kesmeye karşıyız. Keseni de sevmiyoruz. O ayrı bir konu. İstersen şöyle biraz daha gezdirelim arsanın içini. Mesela bu zeytin ağacını köşeye dikmeyi düşünüyoruz. Şunu da arka bahçeye koymayı düşünüyoruz. Bu ağaç da çok güzel. Yani bunların büyümesi zaman alıyor. Güzel ağaçlar. Çok zeytin vermese de oksijen üretimine fayda sağlıyorlar. Arsamız buraya kadar devam ediyor arkadaşlar. Toplamda üç yüz kırk altı metrekare geniş bir arsa. Bahçesi, arka bahçesi, kendine ait garajı, mükemmel bir yaşam alanı oluşuyor. Çevremizde zaten yapılan yerler var. Arka tarafı gösterebilirsek bak arka tarafta da inşaatlar yapılmış yerler var. Devam eden yerler var. İnşaatlar başlıyor. Çevremiz zaten merkezi bir konumdayız. Dolu arkadaşlar çevremiz. Akbük neden güzel? Şu an buranın havasını size anlatamam. Yani böyle bir teknoloji olsa da keşke buradaki havayı size gönderebilsek. Mükemmel bir havası var. Mükemmel bir oksijeni var. Özellikle bu astım hastaları ya da kronik rahatsızlığı bulunan insanlara kesinlikle tavsiye ederim. En azından burada yaşamasa da gelip burada bir ay, iki ay kalabilir. Ya da şu pandemi döneminde buradan kiralık bir yer ayarlayarak yaşayabilir. Çok güzel bir yer arkadaşlar. Doğayla iç içe, doğayla barışık. Hatta geceleri domuzlar falan da geziyor arada sırada. <laughs> Yani hatta besleyenler de var burada. Ee, bir Erkan abimiz var. Ekmek atıyor domuzlar artık. Ama hayvanlar aç kaldığı için geliyor. Yani bunu e, zarar vermiyor kimseye. Kimseye de zarar verdiğini duymadım ben o hayvanların. Çünkü çevremiz tamamen doğayla iç içe. Ormanlık bir alandayız. Ön tarafımız deniz, gökyüzü masmavi, yemyeşil doğa, masmavi bir deniz. Daha ne ister diyorum insan.
Dediğim gibi arkadaşlar bu arsamızda güzel bir proje yapacağız. Haziran ayı teslim etmek için elimizden geldiği kadar hızlanacağız. İnşallah teslim ederiz Haziran ayına. En fazla Temmuz gibi bitmiş olacak. Güzel bir villa yapacağız. üç yüz kırk altı metrekare arsa üzerinde üç artı bir ayrı mutfak. Alt katta mutfak, salon ve güzel bir koridorumuz, holümüz artı lavabomuz olacak. Üst katta da üç tane odamız olacak arkadaşlar. Ebeveyn banyolu odalar olacak. Geniş odalar olacak. Hatta birinde giyinme odası dahi koymayı düşünüyoruz. Çünkü çok geniş bir odamız var. Yani banyo hariç on altı metrekare, on yedi metrekare oda gibi bir odamız var. Alıcısını bekliyor. Şimdiden alabilirsiniz. Zaten üç boyutlarda büyük ihtimal şu an aşağıya koydum. Oradan geçiyordur ya da izleyebilirsiniz. Hepinize teşekkür ederim. Desteklerinizle gerçekten günden güne büyüyoruz arkadaşlar. Konuşmakta zorluk çekiyorum biraz ama, e, şu an nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum. Gün gün, her gün büyüyoruz. Her gün yeni takipçi sayılarımız geliyor. Gerçekten çok güzel mesajlar alıyoruz. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki bizimlesiniz. İyi ki bizi tercih ediyorsunuz. Hepinize iyi seyirler. Sana kameraman parası vereceğim. Maaşını bağladım. Yalnız bu çukura düşersem ölürüm ben. Benim kadar çukur kazmışlar. Çekiyor musun hala? Rezil olacağız. <laughs> Boyum çıktı ortaya.